Genç ve sağlıklıyım, bana bir şey olmaz diye düşünüyorsanız bir daha düşünün derim. Çünkü giderek daha fazla genç insan hiç beklemedikleri bir anda kalpleriyle ilgili ciddi sorunlar yaşıyor. Peki ama neden? Gelin bu endişe verici durumun arkasında yatan sebepleri birlikte araştıralım.
Takvimler 2007 yazını gösteriyor. Genç ve pırıl pırıl bir futbolcu Antonio Puerta binlerce seyircinin önünde maç sırasında bir anda yere yığılıyor. O an kimse farkında değildi belki ama bu trajik olay aslında sessizce büyüyen çok daha büyük bir fırtınanın habercisiydi.
Evet, çünkü bu sadece bir sporcunun hikayesi değil. Bu belki de sizin, belki de bir yakınınızın hikayesi olabilir. Rakamlar gerçekten de ürkütücü. Son 15 yılda 30-45 yaş arası insanlarda kalp rahatsızlıkları ne kadar arttı biliyor musunuz? Tam %50. Tekrarlıyorum, %50. Bu görmezden gelemeyeceğimiz kadar ciddi bir alarm zili.
İlk olarak gelin bu şok edici eğilimin boyutlarını biraz daha net görelim. Çünkü mesele sandığımızdan çok daha yaygın.
Puerta'nın hikayesindeki en korkutucu detaylardan biri de bu. Bakın, sahada kendine gelip yürüyerek soyunma odasına gidince herkes bir an için rahatlamıştı. Ama aslında savaş bitmemişti, soyunma odasında krizler devam etti ve sadece 3 gün sonra 22 yaşındaki o genç hayatını kaybetti. Bu bize neyi gösteriyor? Kalp sorunlarında iyi görünüyor demek aslında hiçbir şey ifade etmeyebilir.
Ve işte en kritik nokta da bu. Bu olaylar sadece aşırı efor sarf eden profesyonel sporcuların başına gelmiyor. Çevremizde pek çok genç insan gündelik hayatın içinde hiç beklenmedik bir anda ani kalp krizleriyle aramızdan ayrılabiliyor.
Peki, bu korkunç artışın sebebi ne? Aslında tek bir suçlu yok. Uzmanlar durumu modern yaşamın getirdiği ölümcül bir karışım olarak adlandırıyor. Şimdi gelin bu karışımın içindeki tehlikeli maddelere, yani şüphelilere tek tek bakalım.
İşte baş şüphelilerimiz masada. Daha hareketsiz bir yaşam, sağlıksız beslenme, buna bağlı olarak artan obezite ve diyabet. Son yılların popüler ama bir o kadar tehlikeli alışkanlığı elektronik sigaralar ve tabii ki Covid-19'un kalbimizde bıraktığı izler.
Şimdi bakın, burada çok yaygın bir yanılgı var. Çoğu insan e-sigaranın normal sigaradan daha güvenli olduğunu düşünüyor, değil mi? Ama gerçek hiç de öyle değil. Hatta bazen içindeki nikotin seviyesi o kadar yüksek olabiliyor ki kalp damarlarını doğrudan tıkayıp kalp krizine zemin hazırlıyor.
Bir kalp cerrahı olan Dr. James Acheson'ın uyarısı o kadar net ki, üzerine söylenecek pek bir söz yok aslında. Sigara, e-sigara, nargile, adı ne olursa olsun hepsi kalbimiz için büyük bir tehdit.
Üstelik tehlike sadece nikotinle de sınırlı değil. Patlamış mısır akciğeri diye bir hastalık var. E-sigaralardaki o güzel kokulu aromaları veren bazı kimyasallar yüzünden ortaya çıkıyor ve akciğerlerde geri dönüşü olmayan, hatta nakil gerektirebilecek kadar ciddi hasarlara yol açabiliyor.
Şimdi gelelim genellikle hafife aldığımız ama en az sigara kadar tehlikeli olabilen bir faktöre, o sessiz katile, yani strese. Peki bu stres dediğimiz şey vücudumuza fiziksel olarak ne yapıyor? Hepimiz duyarız, stres sağlığa zararlı diye. İyi de nasıl? Yani bu soyut his nasıl oluyor da en önemli organımıza, kalbimize somut bir zarar verebiliyor? Bakın, olay şöyle gelişiyor. Sürekli stres altındayken beynimiz durmadan bir alarm veriyor. Bu alarm vücudumuzun kortizol yani stres hormonu salgılamasına neden oluyor. Bu durum devam ettikçe ne oluyor peki? Kolesterol yükseliyor, kan şekeri fırlıyor, tansiyon artıyor ve sonuç kalp hastalığı için adeta mükemmel bir ortam yaratılmış oluyor. İşte size somut bir örnek. Şu grafiğe bir bakın. Sadece işinizi kaybetme endişesi bile, evet sadece bu kaygı, kalp rahatsızlığı riskini %20 arttırıyor. Bu da bize gösteriyor ki stres sadece bir his değil, kalbimiz üzerinde ölçülebilir, gerçek bir tehdit. Araştırmamızdaki son şüpheli grubuna geldik. Bunlar genellikle bizim kontrolümüzün dışında olan, farkında bile olmadığımız çevresel faktörler. Beyrut'ta bir zamanlar asılan bir pankartta bu cümle yazıyormuş. Ne kadar çarpıcı değil mi? Gürültünüz bir katil. Evet, yanlış duymadınız. Yaşadığımız yerdeki gürültü bile kalbimiz için bir katil olabilir. Hava kirliliği, küresel ısınmanın getirdiği aşırı sıcaklar, şehir gürültüsü ve tabii ki bunların yol açtığı bozuk uyku düzeni. Bunların hepsi hiçbir risk faktörü olmasa bile genç bir kalbi yorabilen görünmez saldırganlar. Tamam, tehlikeleri saydık, şüphelileri belirledik, durum ciddi. Peki çaresiz miyiz? Kesinlikle hayır. Şimdi en önemli bölüme, yani tüm bunlara karşı kalbimizi nasıl bir kalkan gibi koruyabileceğimize geçiyoruz. Kardiyolog Profesör Samir Alam'ın şu sözü her şeyi özetliyor aslında. Hastalık önleme, beşikten mezara kadar devam eden bir süreçtir. Yani kalp sağlığına dikkat etmek için bir sorun çıkmasını bekleyemeyiz. Bu çocukluktan başlayan ve ömür boyu süren bir yolculuk. Peki, proaktif olmak için ne zaman harekete geçmeliyiz? İşte uzmanların önerdiği o kritik yaşlar. Erkekseniz 40 yaşından, kadınsanız 45 yaşından itibaren düzenli kalp kontrollerine başlamak hayati önem taşıyor. Özetleyecek olursak, işte sizin kişisel eylem planınız. Birincisi, önlemeye öncelik verin, belirtileri beklemeyin. İkincisi, sağlıklı alışkanlıkları ne kadar erken edinirseniz o kadar iyi. Üçüncüsü, tütünün her türünü hayatınızdan çıkarın. Ve son olarak stresle başa çıkmak için size iyi gelen yöntemleri mutlaka bulun. Tüm bunları konuştuktan sonra geriye tek bir soru kalıyor ve bu soruyu doğrudan size soruyorum. Kalp sağlığınızla ilgilenmek için bir sorun ortaya çıkana kadar bekleyecek misiniz? Unutmayın, cevap da kontrol de tamamen sizin elinizde.